Herkese merhaba, selamlar arkadaşlar. iki bin yirmi iki senesinde en çok istediğimiz Ö T V muafiyetli araç alım sınırı bir milyon oldu. iki bin yirmi iki senesinde orta paketleri ve alt paketleri alabiliyorduk. <laughs> Özellikle, e, bazı markaları hiç alamıyorduk. İstediğimiz, e, rakam geldi ama iki bin yirmi üç senesinde de gene aynı şekilde araçların ya orta paketlerini ya da alt paketlerini alabiliyoruz. E, çünkü euro ve doları tutamıyoruz. Ve de bunun yanı sıra araç olmadığı için veya Türkiye'ye belli sayıda araçlar geldiği için, e, tabii ki biz de Ö T V muafiyetle araç aldığımız için üzerlerine bayiler tarafından, satıcılar tarafından belli bir rakam konuluyor veya, e, belli bir paketler alınması şartıyla, e, araç alabiliyoruz. E, tabii ki bunu engellemek için ne yapmamız lazım diye birçok kez bana mesaj atıyorsunuz. Tabii ki bu durumu engelleme adına değil de biraz daha minimuma indirmek için özellikle yapmamız gereken şey Ö T V muafiyeti hesaplamasını bilmemizdir. Ben de bununla ilgili hesaplamayla ilgili sizlerle bir tane Excel paylaşacağım. Çok sevdiğim arkadaşım, e, bununla ilgili bir Excel tablosu hazırladı ve sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Artık size söylenen web sitesindeki rakamlara bakacağız. Örnek veriyorum yedi yüz bin. yedi yüz bini yazdık ve burada çıkan Ö T V, K D V rakamlarına bakacağız arkadaşlar. Ö-, vergisiz dilimle K D V'yi toplayacağız. Sizin ödeyeceğiniz rakamdır. Buna en yakın size fiyat veren bayi ile anlaşmanız tabii ki, e, size önerebileceğim ilk, e, satın alma tavsiyesidir. E, başka bir tavsiye ise tabii ki bütün bayileri aramanızdır. Bu rakama yakın olan bütün bayileri aramanızdır arkadaşlar. Ö T V muafiyeti hesaplaması ile ilgili en üst sınır bir milyon dört bin olduğu için bizler de hesap tablosunda sizinle paylaşacağım Excel'e bir milyon dört bin liraya kadar ki bütün rakamları yazabilirsiniz. Orada K D V'si, Ö T V'si, vergisiz dilimi gibi birçok şey çıkmaktadır.
iki bin yirmi üç senesinde ayrıca şöyle bir kanun çıktı. Araç kullanıcılarını belirleme adına yapılan bir kanun. yüzde doksan üzeri ve altındaki araç kullanıcılarını nasıl belirleyeceğiz? Kanunda şu şekildedir. yüzde doksan üzerinde kendi, eşi, çocukları, anne, babası, kardeşleri veya rapor sahibinin vasisi, velisi veya kanunen yasal temsilcisi, bunlar kullanabiliyor.
Ayrıca noterce düzenlenmiş iş akdine bağlı istihdam ettiği e, sürücü tarafından kullanabiliyor. Bunun yanı sıra e, yüzde doksanın altında ise sadece rapor sahibi kullanabiliyor. E, veya e, aynı dediğim gibi vasisi, velisi veya yasal temsilcisi mahkeme tarafından atanmış ise bunlar kullanabiliyor. E, bunun yanı sıra bu kişiler, araç kullanıcıları aynı ilde ikamet etme e, şartı var ve taahhütname yazacaksınız araç kullanıcıları ile ilgili. Bu taahhütnamenin dışına çıkılırsa e, herhangi bir cezai şart işlem uygulanacaktır. Bunun da bilgisini vermek isterim. E, buna kesinlikle dikkat edilmesi gerekiyor. Bu kanun internet üzerinde yayınlanmıştır. kırk yedi altmış olması gerekiyor. Bu kanunu incelerseniz e, daha detaylı bilgiye sahip olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi e, Ö T V muafiyeti hesaplama Excel'ine geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, araç Ö T V K D V hesaplama aracı Excel'i gördüğümüz gibi birkaç başlıkta topladım. Sadece bilgileri gireceğimiz yer motor silindir hacmi ve araç satış fiyatı olan kısımdır. Başka herhangi bir yerde değişiklik yaparsanız dosya bozulur. Peki biz bu dosyaya nereden erişeceğiz? Açıklamalar kısmında linki paylaştım. Birkaç da faydalı link paylaştım. Buralardan erişebilirsiniz. Dosyada herhangi bir bozukluk olursa ise yeniden dosyayı indirebilirsiniz. Bir sene sonra herhangi bir şekilde veya bu sene içerisinde Ö T V K D V'lerde hesaplamalarında değişiklik olursa bu dosyayı güncelleyeceğim. Sizlerle yeniden paylaşacağım. Şu anki güncel olan bir milyon dört bin lira en üst sınırına kadar rakam yazabilirsiniz. Tabii ki bunun üstünde de rakam yazabilirsiniz. Ö T V oranı, K D V oranlarını, vergilerin toplamını hesaplayacaktır. Ancak biz bir milyon dört bin liraya kadar Ö T V'den muaf araç alabiliyoruz. Örnek veriyorum, yedi yüz bin T L'lik bir aracın liste fiyatını gördük, yazdık. Aracın vergisiz bedeli ile K D V tutarını toplamı bizlerin ödeyeceği rakamdır. Ödemeyeceğimiz rakam ise şuradaki Ö T V tutarıdır. iki yüz altmış üç bin altı yüz elli üç. İstediğimiz rakamı yazabiliriz. Herhangi bir şekilde sıkıntı olmayacaktır ve anında Excel sizin için hesaplayacaktır.
K D V tutarıyla vergisiz bedelin toplamı sizin ödeyeceğiniz rakamdır arkadaşlar. Peki ben neden böyle bir Excel yapma gereği duydum? Başka herhangi bir kişiye sormadan düzgün bir e, hesaplama aracı yapma gereği duydum. E, Ö T V oranını, K D V oranını ve vergisiz bedeli düzgün bir şekilde hesaplaması, hesaplamanız için böyle bir Excel yapma gereği duydum arkadaşlar.
Abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.